Günün ayeti kerimesi. Allâhü Teâlâ buyurdu, mealen. Her nefis ölümü tadacaktır. Sonra ancak bize döndürüleceksiniz. Kâlallahu Teâlâ, Kullu nefsin zâikatul mevti thumme ileyna turcaun. Bu ayeti kerime, yaratılmış her canlının karşılaşacağı en kesin ve kaçınılmaz gerçeği ilan etmektedir. Ölüm. Zengin fakir, güçlü zayıf, genç yaşlı ayrımı olmaksızın her nefis bu şerbeti tadacaktır. Ayetin devamıysa hayatın amacını özetler. Varış ve dönüş ancak Allah'adır. Bu gerçek, mümini dünyaya dalmaktan alıkoyar ve ebedi yurt için hazırlığa sevk eder.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli.